Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle bir şey deneyeceğim. Ben bunu bir YouTube kanalında görmüştüm. Bakalım doğru mu diye merak ettim. Tavamın altını şöyle bir tıraş köpüğü var. Onunla altına güzelce sıkacağım. Bakalım olacak mı? Şu biraz sıktım. Şöyle tavamın her tarafına, altına yaydırıyorum. Şu şekilde. Böyle on on beş dakika bekleteceğim bunu. Bakalım çıkacak mı? Her tarafına sürdüm. Evet arkadaşlar, on dakika süresi doldu. Böyle bir tane tel aldım.
Tavamızın altı bu şekilde arkadaşlar, tertemiz oldu. Evet arkadaşlar, tavamın son hali bu şekilde. Yağlar tamamen çıktı. Demek ki oluyormuş. Size de tavsiye ederim. Tıraş köpüğünü alın. Yanmış tavalarınızın tencerelerinin altına sıkıp on dakika bekletin. Ondan sonra bir telle ya da süngerle ovup hepsi kolay bir şekilde çıkıyor. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.